Şunu söyledik. İşçinin kabul etmediği hiçbir sözleşmeyi sendika zorla gidip anlaşmaya imzalamaz, kabul etmez. Sizin onayı vermeniz gerekiyor. Bizim demokratik anlayışımız budur. Kötü bir rakam olmayabilir ama benim kayıplarımı karşılamıyor deniliyorsa orada işçi arkadaşlarımızın gelecekle ilgili yapmak istediği şeyler de hayata geçirilir. Bu sendikanın geleneğinde vardır arkadaşlar. Eğer biz Bekart'ta grev yasaklanıyor diye korksaydık bugün o zamları alamazdık. Diğer yerlerde kararlı bir mücadeleyi ortaya koymasaydık o zamları alamazdık. Sizde de bugün ben yeterli görmüyorum, bu mücadeleyi devam ettirmek istiyorsanız derseniz bu işin önünde hiç kimse durmaz. Biz bütün zorlukları biliyoruz. Yaşayacağımız sıkıntıyı biliyoruz. Sizler de biliyorsunuz. Ona rağmen diyorsunuz ki biz bize verilen rakamı kabul etmiyoruz. Sonuna kadar her türlü zorluğu da göğüsleyeceğiz. Üstesinden geleceğiz ve bu mücadeleyi sonuna kadar sürdüreceğiz diyorsanız sonuna kadar da zaten grevimizi başlatıyoruz. Hayırlı olsun arkadaşlar.
Yaşasın işçilerin birliği!